Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni başlayacak olan Sipahi dizisinden muhteşem kamera arkası ve yepyeni kareler getirdim. Dizinin birinci bölüm kareleri geldi. Ben de anında birinci bölüm karelerinden ve yepyeni kamera arkası görüntüyü sizler için getirdim. Kaan Yıldırım'dan yepyeni bir set görüntüsü geldi. Başrolünde Özge Gürel ve Kaan Yıldırım'ın oynadığı Sipahi dizisinin kamera arkasından sizler için muhteşem kareler getirdim. Eğer sizler de Sipahi dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Sipahi dizisinden kamera arkası ve muhteşem kareler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videom sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.